Kapalı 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 kapalı. Bu açık duruyor. Tamam, çıkalım hadi. Selam millet. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Beni soracak olursanız yanıyorum. <laughs> Acayip sıcak. Bu geldiğim yer çok turistik bir yer. Füssen'e geldim. Harika bir yer gerçekten. Böyle biraz gezme fırsatım falan oldu. Daha size göstermedim. Ama aracı bir yere park edemiyorsun ya. Abi hiçbir yere izin vermiyorlar. O derece kapatmışlar yani. Neyse ben de bayağı bir uzağa gittim. Şimdi hatta <laughs> onu bırak, Füssen'in dışına çıktım. Tabela olarak dışına çıktım. Ta şimdi oraya kadar gideceğim. Şöyle etrafı göstereyim. Şu anda nereye park ettim? Böyle Füssen'e girmeden önce bir yer var. Yani bir park yeri gibi bir şey. Tam ne oldu belli değil. Aa, suyun rengine bak ya. Şurada böyle bir oturma yeri var. Kenar köşede. üç yüz altmış derece bir döndüreyim bak. Bak şu güzelliğe bak. Ulan otobüs. Oha, köprüyü sallıyor. Bak bak şu güzelliğe bak. Harika. Mis gibi ortam ya. Mis gibi. Ulan bu köprü çok sallanıyor. Anam hemen tırsmaya başladı. Almanya'da ilk kez yolun bittiğini görüyorum ya. Resmen kaldırım bitti. Buraya kadar yapmışlar. Gençler koşturuyor yine. Aferin yavrum, aferin. Geleceğin Ronaldo'ları, Messi'leri zaten fazla isim bilmiyorum. Futbolla hiç alakam yok ya. Ben basketçiydim. <laughs> Basketçiyim der ki yani. <laughs> Boy olarak tutmuyordu da. Çok iyi oynardım. Çok fena oynardım. Acıya batardım. <laughs> Aa ne güzel ya. Çocuk olacaksın abi ya vallahi. Gerçekten çocuk olacaksın. Oh hayat ne güzel be. Eğlen dur, gül. Ne güzel bir yer yapmışlar böyle ya. Bu kaykay için mi yoksa özel bisiklet için mi? Muhtemelen her ikisi içindir ya. Niye ayrım yapsın ki? Ayrımcılığa karşıyız. Evet, şehir merkezine yaklaştık. Şöyle hep beraber bir şehir merkezine dalalım. Hadi.
Size tabii bir beş dakika gibi geldi ama ben iki saattir dolanıyorum. Şöyle sakin bir yer bulup bir oturacağım. Çikolatam var, bir tane meyvem var, bir de soğuk kahvem. Biraz keyif yapıp sonra devam edeceğim. Çünkü şu bayır yukarı doğru çıktığımız zaman arkada böyle bir ayrı bir köy var ve çok güzel. Sonra oraya gideriz. Daha Ağustos bile değil. otuz dört derece. Felaket sıcak. Bir şurada böyle duruyorum. Gelen geçen bakıyor. Ulan sanki genelde laf atıyoruz ya da para istiyoruz. Anormal bir duruşu mu var anlamadım yani. Ya da Türk duruşu mu var bilmiyorum ki. Eskiden biz de çocukken şöyle misket oynardık. Buradakiler de biraz büyüğünden oynuyorlar. Çok dar bir geçit burası. Araç da geçebiliyor ama gelen öncelikli oluyor. <laughs> Acayip bir yer ya. Ve Şirinlerin köyü. <laughs> Acayip bir yer burası ya. Her yerde restoranı var. Bira bahçeleri var. Aşağıda böyle bir yapay bir büyük bir göl gibi bir havuz gibi bir şey var. Ve müthiş bir doğanın içerisinde. Şuraya bak, girişi bile harika. Bak bak bak. Bak şu güzelliğe bak. Abi dağın eteğinde yeşille buluşmuş. Bol yeşil. Şu evin kaplamasına bakar mısın ya? Abi ne ağaç harcamış be. Maşallah. Çok güzel bir görüntü. Her yerde yazlık evler var. Kiralık yazlık evler. Ve aşağıda şöyle güzel bir gölet. Minyatür bir şey ama. Aa, şu manzaraya bak. Füssen gerçekten gezilmesi gereken bir yermiş ha. Almanya'nın harbiden incilerinden bir tanesi gerçekten de. Çok huzurlu bir yer. Çok güzel ya. Şu güzelliğe bak.
Bak çok ilginç bir tabela gördüm buradan. Şurada sol tarafta birkaç tane böyle yürüme parkurları yapmışlar. Bu parkurların amacı ise Barfuß, yani yalın ayak diyor, Balancierfahrt diyor. Yani e, denge sağlamak için kurallar, işte yavaş gideceksin diyor, ayağını sürtmeyeceksin diyor. Yani adam gibi yürü diyor, ondan sonra faydasını görürsün diyor. Bir bakalım bir nereymiş, neymiş burası. Şöyle burada yalın ayak gezilecek bir yer var. Hadi şu parkuru bir yapalım be. Çorapları da bir çıkaralım. Ulan! Baksana daha dengeyi sağlayamıyorum. Yalın ayak başlıyoruz. Düz basacaksın. Ya bu bildiğin, yani şimdi nasıl söyleyeyim ben sana, hani bu evet güzel ayak altı bir masaj yapıyor, şaka değil. E, bu bildiğin taşlar zaten e, bütün Almanya'da <laughs> gördüğümüz taşlar. Evet, o ince çakıllar çok fena acıtıyor. Yavaş git, anam tahta geliyor. Uy. Uh. Tabii mümkün mertebe. Şimdi gözü kapalı gitmeye kalksan ayakların herhalde bayağı bir canın yanar. Ha bu, bu ilginç olabilir. Aa bu güzelmiş. Gerçekten güzel. Ayak ortasına denk getirdin mi güzel bir hissiyat oluşuyor. Evet, bu da güzel. Aynı zaten. Tamam, bunu biliyoruz. Çakıl. Bu sürekli canını acıtıyor. Buradan çabuk geçelim. Keyifli değil. Biraz daha büyük çakıl. Evet, bu inşaat çakalı belli. Oğlum yiyorsunuz mu lan bizi? <laughs> Aktiviteye bak. Bu da talaşla karışık bir çakıllı yol. Şimdi kumluya denk geliyoruz. Aa, bir dakika. Ayağımı pisletiyor benim. İleride de ayak yıkayıcı var. Vay vay, çakal yolunu bulmuş. En sonunda bir masaj geliyor herhalde. Büyük çakıllar. Uh, uh. Bu acıtıyor lan, bu çok acıtıyor vallahi. Oh yeşilin gözünü seveyim ben. Toprağa basacaksın aga, toprağa basacaksın ki vücutta biriken negatif elektriği toprağa vereceksin. O hallediyor. Hemen bir bakalım bir. Ben ayaklarımı yıkayayım. Böyle yere geleceğimizi bilseydik ya da havlu alırdık ya. <laughs> İşte ayaklarımı da. Neyse ben burada oturayım biraz. Hem şöyle bir doğanın tadını çıkarayım. Ayaklar da kurumuş olur. Sonra biraz daha devam ediyoruz. Tamam mı? Bekleyin, geliyorum şimdi. Biraz sivrisinek de varmış ha, şimdi fark ettim. Artık yavaş yavaş karavana doğru geri dönelim. Çünkü bayağı bir yolum var karavana. Bayağı bir yolum var. Çok güzel bir küçük bir mini golf sahası var burada ya. Zaten mini golf büyük olacak hali yok. Ama çok tatlı yapmışlar. Oynayan yok ama. Şu güzelliğe bak. En sonunda şurada bir tane şövalye var. Topu bir yerine çakıyorsun herhalde.
Kalkalım bari. Ne yapacağım? Kalkıp da ne yapacağım ki? Şimdi hep yatarak canım sıkılıyor. Biraz da kalkarak canım sıkılsın.
Evet, bugün yağmur.
Akan suyun kenarında güzel bir kahvemi içip sabah kahvesi. Vallahi yapayım canım, bu ne? Çok da güzel ya. Oh harika. Şu andaki manzaram çok güzel benim. Ha, benim hoşuma gidiyor. Şurada oturma yeri var. Oraya bir gidelim. Kahve ayağımı döktüm. Bir anda sıcak bir şey hissettim. Ha, böyle bir yer işte. Şöyle oturup şu manzarayı izliyorsun bak. Harika. Yaşadığını hissediyor insan ya. Bence keyifli. E, her gün farklı yerde olmasa da iki üç günde bir farklı yerlerde uyanmak insana beyin jimnastiği gibi geliyor. <laughs> Bazen yatarken böyle uyandığım zaman neredeyim acaba diye düşünüyorum böyle. <laughs> Ya da akşam bir yere geldiğin zaman akşam tamamen görmediğin için etrafı sabah manzara sürpriz oluyor. <laughs> O da güzel bir şey. Ne yapalım? Yumurta sandviçi. Tost ekmeğin arasına yumurta. Aa, iki tane yumurta kalmış. Tamam. Tuzumuz ve karabiberimiz. Yeter. İkişer tane tostumuzu alalım. Okey. Tamam, bu oldu. Anam isyan ediyor. Dur lan dur. İsyan yok. Okey, gel bakayım aslanım. Bu da senin. Vallahi güzel olmuş ha. Evet, tekrar yollara çıkmanın vakti geldi. Burayı da gezdi gördükten sonra yavaş yavaş tekrar yollara çıkalım. Bu da ne demek oluyor? Bir sonraki videoda ve rotada görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hayata olumlu bomba gibi bakın ve hoşça kalın.